Ji bo barış em îmzayê berhev dikin. Barış kerem keve me destê xwe ye. Ka kerem kin ji bo barışê îmzayê em berhev dikin.
Barış için bir imza.
Deri soruyor nerededir?
Matyada.
He. Em ji bo serokatiya xwe re, ji bo gelê xwe hemiya re deng dikin, bangawazî dikin, em dibêjin bila bên îmzayê xwe bojin, em barışê dixwazin ji bo her kesê re.
Barış imza.
Ji bo gelê Kurd tenê re nîne, ji bo her kesê re em naxwazin êdî dayik bigirîn. Bes e, kuştin jî bes e. Eva du roj e ez vê standê de cih digirim, gel zav baş e, zav hez dike aşîtî çêbe, tu kes hez nake xûn birije. Bûna wê yekê me divê aşîtî çêbe, bes e, em dixwazin aşîtî, aşîtî. Eva du roj ez tê de me balkim hevalê me jî rojek 3-4 roja me berhev kiriye, me 3-4 hezar îmza berhev kiriye. Xwedê hez ke heta dawiyê em ê gehne zêde hezaran. Em bangaziya xwe gelê Kurd dikin, gelê hemî kesê dikin, em dibêjin bila bên îmzaya xwe bojin, bila aşîtî çêbe, bila xûn nerije, bila dayik negirîn, bes e em dibêjin.
Kampanyamız 8 gündür başladı ve kampanyamızın amacı aslında Van'da bir barış umudunun yeşermesi üzerine bizler bu kampanyayı başlattık. Amaç Van'da daha da barışı topluma entegre edebilmek ve insanların gerçekten istediğinin barış olması. Aslında başlayan bir barış süreci var zaten. Biz bu süreçle birlikte aslında kampanyaya başladık. Halka aslında bir nevi ses olmak için başlattık bu kampanyayı. Amaç toplumda gerçekten bir süreç var ve bu sürecin barışa evrilmesini istiyoruz bizler. Ve halk da bu yönlü çok güzel tepkiler veriyor. Çok yoğun bir ilgi var ve insanlar artık kaos ortamından tamamen çıkıp tamamen barışa ses vermek istiyorlar ve barış odaklı sadece bir süreç ilerlemekte Van'da. 8 gündür devam ediyor ve yaklaşık 5000 üzeri bir imza toplandı ve ısrarla insanlar geliyor. Hatta ertesi gün tanıdıklarını da getiriyorlar veya aile fertlerini de getiriyorlar. Bizler de imza atmak istiyoruz diye. Gerçekten barışa ihtiyacımız var ve bu toplumda artık barış konuşulmasını istiyoruz. Tabii bu barışın en başta halkın hangi yönlü talepleri dersek mesela, barışın aynı zamanda ilk adım atılması gerekenler umut hakkı olarak en çok karşımıza çıkıyor ve insanlar artık tutsak olan yakınlarının bir an önce serbest kalmasını istiyorlar. Özellikle Meclis Komisyonu'nun daha çok Adım atmasını istiyorlar ve bir şeyler görmek istiyorlar devlet tarafından, hükümet tarafından özellikle. Barışı en azından ilerletmek, biraz daha süreci evriltmek adına birer adım atılması gerekiyor artık ve halk bu anlamda çok duyarlı ve çok da sahiplenici yerdeler. Önemli bir süreç var ve bu süreçte en azından herkesin en az bir imza da olsa insanların gelip burada imza atması bizler için çok önemli, çok değerli. Tarihi bir süreçten geçiyoruz ve her birimizin ayrı ayrı sahiplenmesi gerekiyor.
Barış'a sen de bir imza at.